Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kapibaralı tuval boyuyoruz. Ve babamı tuttum falan götürdüm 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 götürdüm.
<laughs>
Girdik. Aldırdım onu. Hadi boyamaya başlayalım.
Hadi bakalım. Önce neler var onları göster bir istersen söyle.
Şu fırçamız, sucuğumuz, tuvalimiz, kapibaramız. Havuzda tabii ki. Bunu anlamış mıdır?
<laughs>
İşte böyle söylüyorum adını. Boya. E şimdi başlayalım mı?
Hadi bakalım.
Şimdi sizle boyamaya başlayalım. Kahverengi aldım ben de. <laughs> Kapibaramızı dikkatli boyayalım.
Hadi bakalım.
Ben size kapibara söyleyemiyorum ben ne.
Kapibara. Ben de söyleyemiyorum.
Anne sen söyle bakayım.
Kapibara.
Ah söyledin.
Söyledim, evet.
Kapibara.
<laughs>
Evet.
Ay taşıdım. Bir şey olmaz.
Olsun.
Nasıl gidiyor Rüyoş?
Güzel. Arkadaşlar bazen benim şöyle hafif bir dikkatim dağılabilir. Ona siz bakmayın. Ay neredesiniz şaşırdım ha.
Buradayız.
<laughs> Arkamdasınız değil mi?
Evet.
Gözetliyorsunuz beni kamera gibi.
Her zaman.
Tabii ki her zaman, her zaman, her zaman. <laughs>
<laughs>
Yani videocu.
E tabii ki de öyle. Sen bizim neyimizsin Rüyoş?
Prensesiniz, bebeğiniz.
<laughs>
He. Boyamız bitiyor arkadaşlar. O yüzden bandırıp bandırıp duruyorum arkadaşlar. Bu tekte aldım.
Hadi bakalım.
Şöyle, şöyle, şöyle. Bu arada açık kahverengiymiş. Ama
Sen kendi tasarımını yaptın bence.
bence koruyunca açık, koruyunca açık e, kahverengi olabilir. Yeni rengimize geçtik. Bu açık kahverengi.
Evet.
Evet.
Nereden bildin?
Bilmem.
Bravo sana.
Şeyimiz yok.
Olsun.
Olsun. Biz üstten yaparız ama.
Evet.
Bu an bitti. Oluyor. Bu arada boyaları benim gibi almayın, bu sefer ben anlamıyorum. Bu kadar şöyle pıt diye batırıp çok gerçi sürürüz.
Evet.
Üstünden geçmeyin. Şöyle şöyle. Saat kaç?
Bilmem.
<laughs> Şaka.
Evet. Her renge kadar bakıyorum. Şimdi pembe geçtik. Böyle sıyırabilirsiniz çok yani. Yine annemden öğrendim.
Neresini boyuyorsun şimdi?
Dilini.
Hmm.
Belli olmuyor mu yoksa?
Doğum günü süslerin de hala burada.
Evet. Ah eski günler, ah eski günler işte.
<laughs>
Ama dur. Pembenin havası kaçtı.
Burada da küçük bir misafir dolaşıyor.
Tabii ki Lindi. Anne bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Bana koyu pembe yapar mısın?
Tabii ki.
Sarıya yapalım. Ne yapacağımı bilemiyor musunuz? Bunu mu bunu mu? Bir bakın.
Çok şirin gözüküyor kapibaran.
Evet. Renkli renkli kapibara.
Evet.
Arkadaşlar istediğiniz renge boyayabilirsiniz ama ben böyle yapmak isterim maalesef. Size güzel gözüksün diye.
Hı hı.
Şimdi denizi boyamaya geçtim. Tabii ki yarısını boyamıştım. Siz canınız sıkılmasın diye arkadaşlar. Çünkü insanlar çok yavaş boyar. Öyle şapşık boyamaz. Değil mi? Resim yapanlar için söylüyorum. Yapanlar için. Yapmayan. Evet arkadaşlar, tuvalin son hali. <laughs>
Evet, çok güzel görünüyor.
Evet. Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sakın sakın. Bir yorumlara kalp atmayı unutmayın. Tuvalimi size yakından göstereyim mi?
Evet. Görüşürüz.
Bye bye.